Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bronz Gamerz'dan Utku. Yepyeni bir videoya karşınızdayım arkadaşlar. Papers, Please save sorunu göstereceğim. Yani kayıt sorununu. Bu sorunda uyku butonuna bastığımızda, yani kaydetmek için bir sonraki güne geçmek istediğimizde hata veriyor. Şimdi nasıl çözeceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Papers, Please'in kısa yoluna sağ tıklayıp özelliklerden dosya konumunu açıyoruz arkadaşlar. Ben de Program Files'ta Steam'den yükleyen arkadaşlar için Steam'den falan oradaki oyunların içinde bulabilirsiniz. Yine böyle kısa yoluna sağ tıklayıp bulabilirsiniz yine. Şimdi buradaki dosyada arkadaşlar boot XML belgesi var. Boot. Buna sağ tıklıyoruz. Bunun olması lazım arkadaşlar. Buna sağ tıklıyoruz. Birlikte aç diyoruz. Not defterini seçiyoruz. Not defterine bunun boot XML belgesini açıyoruz. Şimdi burada bulmamız gereken şey Save Backups. Bakıyoruz arkadaşlar. Böyle yukarı baka baka gidelim. Ben tabi nerede olduğunu biliyorum. Şurada bir yerde. Burada arkadaşlar Save Backups. Buradaki true'yu false'a çeviriyoruz arkadaşlar. False yapıyoruz. Sonra buradan kaydet diyoruz. Ve işimiz bitiyor arkadaşlar. Sorunumuz çözüldü. Bundan sonra deneyebilirsiniz. Oyuna girip birinci gün, ikinci gün, herhangi bir gün deneyin. Direkt sonraki güne geçebilirsiniz. Uyku sorunu da tamamen ortadan kalkmış olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Güle güle.